Lego koleksiyonumuzu üretimden kalkmış olan efsane setlerle genişletmeye devam ediyoruz. İlk setimiz iki bin on bir yılının Karayip Korsanları seti Siyah İnci. sekiz yüz dört parça ve altı mini figürü var. Londra yakınlarındaki Brick Traders'tan almıştım. Yenisi gelince detaylıca karşılaştıracağız. İkinci setimiz teknik temasından seksen sekiz seksen kodlu süper araba. doksan dört yılının seti. bin üç yüz kırk üç parça. Süspansiyonlu dört vitesli direksiyon ile kontrol edebiliyoruz ve gömme farlı. Mevcut bir bölü sekiz Ultimate süper arabaların atası resmen. Üçüncü setimiz iki bin altı yılının Star Wars U C S Vader's TIE Advanced seti. bin iki yüz on iki parça yirmi dokuzuncu Star Wars U C S setim oldu arkadaşlar. Dördüncü setimiz yine teknikten ama efsanelerin kralı seksen sekiz altmış kodlu araba şasisi. Süspansiyonu çalışıyor, direksiyonu çalışıyor. Şimdi yaptığımız arabaların temeli niteliğinde. Bu seferki setler cidden en efsanelerindendi. Siz de fikirlerinizi yorumlara yazın arkadaşlar.